Bu gördüğünüz demirden odayı dünyanın en soğuk odasına, buz mağarasına çevireceğim. Birazdan bu odayı buz mağarasına çevireceğim. Dünyanın en soğuk odalarından birisi olacak. Dış tarafı demir olduğu için daha da soğuk olacak. Aynı zamanda kış ayında olduğumuz için, dışarısı da soğuk olduğu için bu demirden odayı seçtik. Duvarları demir olduğu için dışarıdaki soğuk havayı içeriye yansıtacak. Yere dökeceğimiz suyun soğuk olabilmesi için dolaptan su alıyorum. Suyu buralara dökeceğim. Şöyle. Oda iyicene su olsun. Su tam kuruyunca içindeki soğuk havayı dışarıya yansıtınca içeriye gireceğim ve bir saat içeride dayanmaya çalışacağım. Biraz daha buralara su dökeyim. Sehpanın altına da dökelim. Bu odada gerçekten bir saat kalmak çok zor. Çok zor olabilir yani. Yerden soğuk buhar gelecek. Duvarlardan soğuk hava gelecek. Tavandan soğuk hava gelecek. Çünkü duvarlar, tavan demir olduğu için, yerde su olduğu için de o suya buharlaşıp beni soğutacak yani. O yüzden suyun kurumasını bekliyoruz. Bu kadar su yeterli. Hemen su kuruyunca içeriye gireceğim ve bir saat dayanmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, yerin kurumasını bekledik. Yaklaşık yarım saat, bir saat bekledik ama yer bu şekilde. Şimdi odama geçiyorum. Kapıyı arkadaşım kapatacak ve içeride bir saat kalacağım. En fazla ne kadar dayanabilirim bakacağız. Bir saatten daha düşük de olabilir. Bir saat kalırsam bundan sonraki videoda çok güzel bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi arkada sandalyem var. Oraya oturacağım. Hareketsiz kaldığım için daha da soğuk olacak benim için. Burada oturacağım öylece. Bakalım bir saat soğukta dayanabilecek miyim? Hava çok soğuk. Üşüyorum şu an, titriyorum. Kapı kilitli. Oda da böyle bu şekil. İçeride kimse yok. Sadece ben varım içeride. Oturuyorum ve biraz titriyorum. Hava çok soğuk olduğu için. Yemin ederim burnumun şurası tam uyuştu. Çok soğuk. Yemin ederim. O yüzden üstüme polar girdim. O yüzden üstüme o yüzden üstüme polar giydim. Bu sahneyi çekerken üç kere tekrarladım. Ee, soğuktan kelimeler tekrarlıyorum artık. Titriyorum yani. Arkadaşlar soğuktan üşümemek için hareket ediyorum. Çünkü çok soğuk, ellerim buz tuttu resmen. Arkadaşlar burada hava çok soğuk. Üşüyorum, titriyorum. Şu an kamerayı tutarken bile üşüyorum yani. Ellerimi cebime koymuşum. Çok soğuk.
Soğuktan ne diyeceğimi bile bilmiyorum. O kadar söyleyeyim yani. Yaklaşık bence on beş yirmi dakika olmuştur. Burada kalalım. Çünkü çok fazla zaman geçti. Süremin ka- ne kadar zaman geçtiğini bilmiyorum. Birazdan Hamudi gelip beni uyaracak. Bir saatin sonunda Hamudi gelip beni dışarıya alacak. Çok soğuk. Hemen üstüme montumu giyeceğim. Şu kamerayı bu elimle tutayım da öbür elimi cebime koyayım. Çok soğuk oldu ya. Arkadaşlar bu arada size sıradaki videodan bahsedeyim. Demiştim burada bir saat kalırsam bir sonraki videoda bir şeyler yapacağım diye. Orada Hamudi kameraman diye söylememiştim. Bir sonraki videoda Hamudi'yi bu odaya, soğuk odaya, bundan bu videoyu çektikten yaklaşık bir iki saat sonra Hamudi'yi çağıracağım. Hamudi eve gidince Hamudi geri gelecek. Hamudi'yi buraya kilitleyeceğim ve burada bir saat onun geçirmesini söyleyeceğim. Ben de burada bir saat geçir dedim ve geçirmedi. Burada Hamudi'nin bir saat geçirmesini isteyeceğim. Işıkları da kapatacağım. Karanlıktan da korkuyor zaten. Bir sonraki videoda izlersiniz, daha fazla tüyo vermeyeyim. Ama Hamudi var ya çok kötü olacak. Benden daha kötü olabilir yani. Çünkü ışıkları ışıkları da kapatacağım. Karanlıktan korkusu var. Üşüdüm üşüdüm. Arkadaşlar kamera kapalıyken ellerim her zaman şu şekil. Soğuk çünkü. Ellerimi poların içine koyuyorum. Arkadaşlar burada uyumamak için kendimi zor tutuyorum. Hava çok soğuk çünkü maaştım. Uyursam burada bayılabilirim. Bir daha kalkmayabilirim. Ölebilirim yani. Bir, bir şey ne deniyor bilmiyorum ama onu yaparsak, onu geçirirsem çok kötü olur yani, ölebilirim. Soğuk çünkü hava. Hipotermi miydi öyle bir şeydi herhalde arkadaşlar. Onu geçirirsek ölebilirim yani. O yüzden uyumamam lazım. Gözlerim yavaş yavaş gidiyor. Ama ölmeyebilirim yani. Normal uyumuş da olabilirim. Ama kendimi gene de uyumamak için çabalıyorum. Çünkü hipotermi geçirebilirim soğuktan. Soğukta uyuyunca hipotermi geçirebiliyorsunuz. Şu anda ellerim titriyor zaten. Uyumamak için kendimi zor tutuyorum.
Evet arkadaşlar, Erdem'in süresi bitti ve gidip ona şimdi montunu veriyorum. Ha, kilidi açalım. Evet arkadaşlar, Erdem'i gördüğünüz gibi yatıyor. Montunu şuraya bırakalım. Erdem. Şşş. Alo. Erdem. Erdem. Şşş. Hop.
Ne oldu ya?
Süren doldu.
Oğlum donmuşum lan.
Uyumuşum bile. Al al montunu giy.
Arkadaşlar gerçekten içerisi çok soğuk. Soğuktan uyumuşum. Allah'tan hipotermi geçirmedim. Hipotermi geçirseydim daha kötü olurdu benim için. Kapşonu da kapatayım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.